Evlendik ama evlendiğimizden bu yana eşim ailesiyle ilişkisini bekarlığındaki gibi sürdürmek istiyor. Sürekli onların yanında olmak, hatta orada kalmak gibi bir isteği var. İlk başlarda alışma sürecidir dedim, tolere ettim ve neredeyse her gün yan yana olduk. Artık bu durumdan sıkılıp baş başa kalmak istediğimi söylediğimde benimle tartıştı. Bunu ailesine yansıttı. Sonuçta ben ailesini istemeyen, sevmeyen gelin ilan edildim. Burada asıl mesele ne biliyor musunuz? Yetişkin olamamış eş. Sürekli anneme git, annemi ara. Kadın o kadar yoruluyor, bir gidip sormuyorsun. Gelinden yana hiç yüzü gülmedi bu kadının. Çocuğu görsünler gibi ısrar eden cümlelerle artık kadının gidesi varsa da gitmemesine sebep oluyor. Bence evlilik çok garip. Herkes mutlu olmak için evleniyor ama birbirinden çok başkalarını mutlu etmek için uğraşıyorlar. Fark etmiyoruz ki yıllar umursamazlıklarla, değersizliklerle, boş vermişliklerle geçip giderken beraberinde sevgiyi ve saygıyı da götürüyor. Evlilikte öncelik her zaman çekirdek ailedir ama anne babaya sevgi, saygı da her zaman yanda durması gereken bir şeydir. Eşinizi de ihmal etmeden annenizin babanızın yanına gidebilirsiniz. Lakin öncelik eşinize duyduğunuz sevgi, ilgi, alaka olmalı.